Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle İnkılap Tarihi Bir Kahraman Doğuyor ünitesiyle alakalı sorular çözeceğim. Vakit kaybetmeden sorularımıza başlayacağım. Başlayalım. Verilen bilgilerde Osmanlı Devleti'nin hangi alanda yaşadığı sorunlardan bahsedilmemiştir? Yani olumsuz arayacağız. Üç kıtaya yayılarak dönemin en güçlü devletlerinden biri olan Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıldan itibaren askeri, idari ve iktisadi alanda gücünü kaybetmeye başladı. As- arkadaşlar zaten burada bir askeri der, askeri yani oluyor, D seçeneği varmış. İdari, siyasi oluyor ve iktisadi yani ekonomik, kültürelle alakalı bir şey yok. Verilen açıklamada sanayi inkılabının Osmanlı ülkesinde daha çok hangi alanda etkilerinden söz edilmiştir diyor. Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle doldu. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimini durdurdu. Böylece Osmanlı sanayisi yavaş yavaş çöktü ve ekonomisi bozuldu. Daha fazla okumaya gerek yok arkadaşlar. Burada ekonomik ve sosyal hayattan bahsetmiş. Üçüncü sorumuza bakalım. on dokuzuncu yüzyılda meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını kaybettiğini kanıt olarak gösterilebilir? Senedi İttifak'ın imzalanması. Hayır arkadaşlar. Tanzimat Fermanı biz yaptık. Meşrutiyetin ilanı yine biz yaptık. Senedi İttifakı da biz yaptık ama Düyun-u Umumiye'yi on, e, Avrupalı devletler kurdu. Bu yanında önemli notlar, bilgiler var. Onları okuyalım hemen. Coğrafi keşifler, Rönesans, reform hareketleri, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı gibi gel- gelişim, gelişmeler Avrupa'nın değişim içerisine girerek bilimsel, sosyal, kültürel ve ekonomik olarak gelişmesine katkı sağlamıştır. Sanayi inkılabı sonrasında küçük üretim atölyelerinin yerine büyük fabrikalar, insan gücünün yerine makine gücü aldı. Makine, makineler sayesinde üretim hızla arttı. Artan üretimle birlikte ham madde ve pazar ihtiyacı da arttı. Avrupalı Avrupalı devletler ihtiyaç duydukları ham maddeyi henüz sanayileşmemiş ülkelerden karşılayıp ürettikleri ürünleri de aynı ülkelere pazarladılar. Böylece sömürgecilik de kısa sürede gelişti.
Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı da Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı toprakları uluslararası ortak pazara dönüştü. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle doldu. Şimdi burada dördüncü sorudan devam edelim. Sonra yine önemli notları okuyacağız. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Fransız ihtilalinin yaydığı ulusçuluk düşüncesinden olumsuz etkilenmesi aşağıdakilerden hangisi daha çok etkili olmuş olmuştur? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin sarsılmasında etkili olan gelişmelerden biri de Fransız ihtilalinin ortaya çıkardığı sonuçlar oldu. Bu ihtilalle birlikte hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler dünyaya yayıldı. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış, dış politikada bir araç olarak kullandılar. Bu fikirden en fazla etkilenen devletlerden birisi Osmanlı Devleti oldu. Arkadaşlar hangisi daha çok etkili olmuştur diyor. Merkezi otoriteyle yönetilmesi hayır. Çok uluslu bir yapıya sahip olması evet arkadaşlar en çok bu etkili oldu. Avrupalı devletlerin kışkırtmaları arkadaşlar bu bir tık geri planda kalıyor çok ulusludan sonra. Devletin mali yapısının bozulması bu ekonomiyle arkadaşlar. Yani bu sanayi inkılabıyla alakalıydı. Aşağıdakilerden hangisi bu fikirlerden biri değildir? Fransız ihtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımı azınlık isyanlarına neden oldu. İsyanlar sonucunda Balkanlarda huzur bozuldu. Gittikçe artan isyanlar devletin parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Bunun üzerine devleti parçalanmaktan kurtarmak isteyen bazı devlet adamları ve aydınlar çeşitli fikirler ortaya attılar. Hangisi bu fikirlerden biri değildir? Arkadaşlar Türkçülük biri, Batıcılık biri, Osmanlıcılık biri ama milliyetçiliği biz ortaya atmadık. Tanzimat ve Islahat fermanlarının yayınlanmasındaki ortak amaç aşağıdakilerden hangisidir? on dokuzuncu yüzyılda devletin dağılma tehlikesi geçirdiğini gören Osmanlı devlet adamları çeşitli çalışmalar yaptılar. Bu amaçla ilk olarak Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz ile azınlıkların zaten var olan hakları yasal güvence altına alındı. Daha sonra Avrupalı devletlerin de baskısıyla Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı adıyla yeni bir ferman yayınlandı. Bu fermanla azınlıklar bazı haklara verildi. Ancak bağımsız halin, bağımsızlık hayaline kapılan azınlıklar anlatılan bu adımlara rağmen isyan etmekten vazgeçmediler.
Tek amaç, ortak amaç, pardon. Azınlıkların elde olan bağımsızlıklarını arttırmak ve isyanları önlemek. Evet arkadaşlar, bu olabilir, bir kalsın. Azınlıklara yasal olarak ayrıcalıklar hayata geçirmek. Hayır arkadaşlar, bu yok. Avrupalı devletlerden askeri yardım almak, bu kesinlikle yok. Halkın demokratik taleplerini göz ardı etmek. Bu da yok arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Şimdi yanındaki bu unutmayalım, hatırlayalım bölümlerini okuyalım. Bunları biliyor musun? Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faiz aldığı borçları ödeyemez hale gelince alacaklı devletler bir araya gelerek Düyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurarak Osmanlı gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koydular. Unutma, kapitülasyonlar ve Düyun-u Umumiye Teşkilatı Osmanlı Devleti'nin siyasi ve ekonomik bağımsızlığına rağmen devlet anlayışın, anlayışına zarar vermiştir. Hatırlayalım. Fransız İhtilali'nin yazdığı milliyetçilik düşüncesi ve yabancı devletlerin kışkırtmaları sonucunda Osmanlı'ya Osmanlı'da yaşayan azınlıklar bağımsızlık için isyan etmiş ve devletin parçalanması hızlandırılmışlardır. Hatırlayalım. Bazı devletler, devlet adamları ve aydınlar Osmanlıcılık, İslamcılık, Ümmetçilik, Türkçülük yani Turancılık, Batıcılık gibi fikir akımlarını ortaya atsa da devletin dağılmaktan kurtaramamışlardır. Hatırlayalım. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altı yılında Islahat Fermanı, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında birinci Meşrutiyet, bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet. Osmanlı yukarıdaki belge ve olaylar ile azınlık isyanlarını da ve dağılmayı önlemeyi amaçlasa da başarılı olamamıştır. Arkadaşlar bu beş soruluk testinde iki üç sorusunu çözeceğim. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nden hangisine neden olduğu söylenemez. Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri daha önce elde ettikleri geniş kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen düşük maliyetli sanayi ürünleri doldu. İnsanlar ithal edilen bu ürünleri satın almaya yönlendiler. Hangi söylenmez diyor. Yerli esnafın zarar görmesi söylenir. Ekonomik de dışa bağımlılığı azalması. Hayır arkadaşlar, bu söylenemez işte. Aşağıdakilerin hangisi Selanik ve Balkanlar'da yaşayan bu durumun nedenlerinden biri değildir? Selanik ve Balkanlar'da Türk, Rum, Ermeni, Bulgar, Sırp ve Yahudi gibi farklı milletlerden insanlar yaşıyordu. on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven içerisinde yaşayan bu milletler Fransız ihtilalinden ortaya çıkan düşüncelerden etkilenmişler ve isyan edip bağımsızlık çabası içine girmişlerdir. Milliyetçilik akımın etkileri bunlardan biridir. Evet arkadaşlar.
Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Osmanlı aydınlarının ortaya attığı bu fikir akımlarının ortak amacı hangisidir? Balkanlarda ortaya çıkan ayrı, ayrılıkçı fikirler Osmanlı aydınları arasında yeni arayışlara neden oldu. Fransız ihtilalinin etkilerini gören bu kişiler çeşitli fikir akımlarına yöneldiler. Bağımsızlık isyanlarını teşvik etmek. Hayır arkadaşlar. Devlet içinde bulunduğu durumdan kurtarmak. Evet arkadaşlar, bu doğru cevap olacak. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok yani. Verilen metne göre Osmanlı Devleti'nin bir, iki, üç, dört alanlarından hangisi ya da hangilerinde Avrupalı devletlere imtiyazlar verdiği söylenebilir. İmtiyaz yani ayrıcalık gibi bir şey arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerin yüksek faizle borç alınarak devletlerin giderleri karşıla-, karşılanmaya çalışıldı. İlk kez Kırım Savaşı sırasında alınan borçlar zamanla arttı. Devlet otuz yıl içinde borçlarının faizini bile ödeyemez hale gelerek neredeyse iflas etti. Bunun üzerine alacaklı devletler bir araya gelerek Düyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Osmanlı kay- kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan bu teşkilat vergileri topluyor, alacaklı devletlerin arasında paylaştırıyordu. İktisadi yani ekonomik olur. K-, e, mali bu da olur. Ekonomik bu da olur. Siyasi siyasi de olur arkadaşlar. Evet. Yani cevap bir, iki, üç ve dört. Hepsi. Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda dağılmanın önüne geçmek için yaptığı bazı çalışmalar tabloda göstermiştir. Tanzimat Fermanı. Yayınlanan bu ferman ile Müslüman ve azınlıklar hakları yasal güvence altına alındı. Islahat Fermanı. Avrupalılar istediği, isteği üzerine yayınlanan bu ferman ile azınlıklar geniş haklar elde ettiler. Birinci Meşrutiyet. Türk halkı ilk kez kısıtlı da olsa yönetime katılmıştır. İkinci Mebusan Meclisi. Halkın seçtiği kişilerden oluşan bir meclistir. Ulaşılamaz demiş. Fransız ihtilalinin neden olduğu ulusçul isyanları önüne geçirmek istenmiştir. Arkadaşlar bunu biz biliyoruz ama burada tam bir şey yazmamış. Bu bir kalsın. Gerçekleştiren bu çalışmalar Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemiş, önlenmiştir. Hayır arkadaşlar, buna ulaşılamaz çünkü zaten dağılıyor sonra devlet. O yüzden cevap B seçeneği. Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İstediğiniz dersleri ve içerikleri de yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.